Devam edelim. Şimdi buraya demirler koyduk. Daha on altı tane daha pişmiş. Ben biraz gidip bir kömür kasacağım. Kömürleri almam gerekiyor. Burada kömür var mı? Meşalem orada kaldı. Aynen. Meşalem orada kaldı. Alalım bize. Niye bir tane? Ben üç tane kırmıştım. Kömür şurada varmış. Hemen alayım kömürleri. Kömürler siyah olduğu için meşale koydum, yoksa göremezdim. O yüzden kömürler tüm siyah. Etraf ararken de zaten hiçbir şey gözükmüyor. Taş bile gözükmüyor. O yüzden meşale koydum. Kömür de bayağı olmuş. Gittikçe gidiyor. Bunları fırına fırına koydum. O yüzden kasıyorum. Şöyle yukarıya. Şurada da demir var. Ya demir diyorum ya. Başım hala demir var. Demirlerde kaldı. Şurada bakalım, yok. Tamam, on sekiz iyi. Bunu taş bu. Şunu şöyle alayım. Zaten bir tane var. Niye geçemiyorum? Bilmiyorum niye geçemiyorum. Hadi bakalım. Demirlerin altına koyayım şunu. Demirlerin altına koydum. Bakalım. Dur buraya koyalım. Şimdi bunu buraya koyalım. Aa, şu chest'i koymamış. Oldu. Şimdi. Şimdi. Benim çok yemeğe ihtiyacım o yüzden bal baltayla alacağım. Şu demirleri de alayım. Şunu da alayım. Gördüğüm hayvanı alırım. Çıkma dışarı. Çıkma. Çünkü yemeğe çok ihtiyacım var. Ben çıkıyorum. Artık böyle bir şey yapacağım ya. Atları almayalım. Atlardan yemek çık. Öl bay. Aa, balta kırıldı. Balta kırıldı. O zaman elimizle yok edelim. Ver kalsın ya. Şunu da alalım.
Bir tane domuz eti yiyelim. Gel. Gel buraya. Ben vuramıyorum şunu. Ha? Vuramıyorum. Kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma. Koy. Bak bir tane daha gözümün önünde duydu. Gözümün önünde doğdu. Öl gidip yapacak. Yatalım. Yatak mı bıraktım diyecektim, bırakmamış. Hop. Öyle. Huu. O zincir zırhını bana ver. O zincir zırhını bana ver. Oh. Ha öldüm. Altı iskelet lan. Kaç kaç. İki tane altın zırhlı iskelet var. Benim okum yok ama. Adil bu. Yok. Gidip uyuyacağım da nasıl uyuyacağım? Şimdi aklıma bir şey geldi bakalım. Kılıç yapınca bittiniz. Kılıç yapınca bittiniz. Şurada büyüyorum gene. Ha evim neredeydi? Evim dediğim şeyim neredeydi? Yatağım. Orada. Orada. Bir yaratık gelmesin lütfen. Gül kahla. Hadi yoluna. Hadi koçum. Hadi. Hadi. Hadi yoluna. Şimdi kendimizi buraya alalım. Geri buraya. Geri böyle koyalım. Kendimiz yoktu galiba. Yoktu. Ha, şunu şuraya koyalım ya. Şuraya koyalım. Tüyü buraya koyalım. Şunu oraya koyduk ya. Gel, gel bak. Ben şurada durayım. Şundan şunu birleştirek. Kalsın bu o zaman. Şundan şunu yer değiştireyim.
Ben orada niye çıkmadım ki? Başka bir yerde patlıyor sandım, geldi bende patladı. Her şeyi envanter aldım. Her şeyi envanter aldık. Her şeyi aldık. Yatak kalsın, şu da kalsın. Da kalsın, bunları da yerleştiririz. Demir de koy. Cidden bari yanımda ağaç olsaydı da ağacı kırsaydı. Granit de kalsın. Kendimi şöyle indirip şunları koyayım. Cidden bana tek taşım varmış. İyi oldu. Ama şey yaptık ha. Çubuk yapacaktım. Buraya değil. Şuraya iyi. Hmm. Yaptıklarım her şeyim gitti be. Vallahi her şey gitti. Artık da böyle olsun. Şu. Bir de benim kömürlerim çıkıyor. Ama şu kömürü şuraya koyalım. Evet. Şimdi. Şimdi. Taş yapayım. Taş kılıç yapayım hatta. Al. Evet arkadaşlar, sekiz dakika olmuş. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.